Bugün, uygulayabileceğiniz ve iyi sonuçlar alabileceğiniz, anlaşılması çok kolay bir strateji göreceğiz. Bu strateji en iyi 15 dakikalık bir zaman diliminde kullanılır. Bu strateji için sadece iki gösterge kullanacağız. Koşullarını takip etmek kolaydır ve yeni başlayan tüccarlar bile bunu kullanabilir. Videonun sonunda size bu stratejinin geriye dönük testimizin sonucunu göstereceğimizi unutmayın. Topluluğa söz verdiğimiz gibi, tam zamanlı bir işiniz olsa bile işe yarayacak ticaret stratejilerini paylaşacağız. Bu bilgileri ücretsiz olarak sunmaya kararlıyız. Bu arada topluluğuma katılmak isterseniz, Telegram grubumun bağlantısını aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca bunun gibi daha fazla içeriği ücretsiz olarak oluşturmamıza yardımcı olacağı için kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Grafiğe geçelim. Kullandığımız zaman diliminin 15 dakika olduğundan emin olmalıyız. Bunu onayladıktan sonra, şimdi ilk göstergeyi ekleyebiliriz. Gösterge arama sekmesine gidin. Al ve sat Backtest Single ECMA Cross göstergesini arayın. C_Trader tarafından yapılan göstergeyi seçin. Eklendikten sonra son göstergeyi ekleyelim. Banker fon akışı trend osilatörü arayın. Bu seçeneği Blackjack'ten seçin. İyi bir sonuç elde etmek için göstergeleri değiştirmemiz gerekiyor. İlk olarak al ve sat göstergesinin ayarlarına gidin. Şimdi girişler sekmesine gidin. ECMA 1 seç değerini 10'dan 21'e değiştirin. Ardından ECMA 2 seç değerini 20'den 34'e değiştirin. Stil sekmesi altında bu seçeneğin işaretini kaldırın. Gösterge ayarları sekmesini kapatın çünkü bu gösterge için yapmamız gereken tek şey bu. Şimdi trend osilatörünün ayarlarına geçelim. Stil sekmesi altında Plot Candle seçeneğinin işaretini kaldırın. Giriş koşulları. Ticaret kurallarını açıklayalım. Uzun bir pozisyon almak için öncelikle satın al yazan yeşil bir etikete sahip olmalıyız. Bu, yükseliş piyasasında olduğumuz anlamına gelir. İkincisi, trend osilatörü yeşil renkte olmalıdır. Bu, piyasanın yükselişini destekler. Üçüncüsü, trend osilatörü mor çizginin üzerinde görülmelidir.
Son olarak, mum yeşil bir mum olmalıdır. Giriş ve çıkış sinyali. Tüm koşullar yerine getirildikten sonra, uzun bir pozisyon alalım. Girişinizi satın al sinyaliyle görünen bu muma yerleştirin. Stop loss'ınızı son dalgalanmanın en düşük seviyesine ayarlayın. Kar almak için riskin 1,5 katında kapatacağız. Şimdi bu ticaretin nasıl sonuçlanacağını görelim. Gördüğünüz gibi ticaret kırlıydı. Başka bir örnek alalım. Bu muma gireceğiz çünkü tüm koşulları karşılıyor. Stop loss'ımızı burada düşük salınımda ayarlayacağız ve riskin 1,5 katını hedefleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu bir kazanan. Şimdi size nasıl kısa pozisyon alabileceğinizi göstereyim. Kısa pozisyon almak için öncelikle sat yazan kırmızı bir etikete sahip olmalıyız. Bu, düşüş piyasasında olduğumuz anlamına gelir. İkincisi, trend osilatörü kırmızı renkte olmalıdır. Bu, piyasanın düşüş eğilimini destekler. Üçüncüsü, trend osilatörü sarı çizginin altında görülmelidir. Son olarak, mum kırmızı bir mum olmalıdır. Tüm koşullar karşılandığında artık bir pozisyona girebiliriz. Durdurma kaybını son dalgalanmada yüksek olarak ayarlayacağız. Ticaretten riskin 1,5 katı olarak çıkacağız. Şimdi bu ticaretin nasıl sonuçlanacağını görelim. Gördüğünüz gibi ticaret kırlıydı. Başka bir örnek alalım. Bu muma gireceğiz çünkü tüm koşulları karşılıyor. Stop loss'ımızı burada bir önceki yüksek seviyeye ayarlayacağız. Ve riskin 1,5 katını hedefleyin.
Gördüğünüz gibi, bu bir kazanan. Geriye dönük test. Bu yüzden stratejiyi yüzlerce kez geriye dönük test ettim. Ve işte sonuç. Stratejiyi Bitcoin üzerinde kullandım ve %60 bir kazanma oranına ulaştım. 100 işlemde strateji sermayemde %33 puan 12 artış biriktirdi. Sermaye olarak 1000 dolarınız varsa, nihai hesapta toplam 1331.2 dolara sahip olacaksınız. Şimdi bu stratejinin sonu. Umarım bu videoda daha fazlasını öğrenirsiniz. Bu arada Telegram bağlantımı aşağıdaki açıklamaya koydum. Güncel gelişmelerden haberdar olmak için Telegram topluluğuma katılabilirsiniz. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz, lütfen abone ol düğmesine basın. Böylece bunun gibi daha fazla videoyu kaçırmazsınız. Her zaman olduğu gibi. Zaman ayırdığınız için teşekkür eder, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Güle güle.